Yeni sezonda bu sezon çekilen diziler arasında Yabani e, bayağı iş yapacak gibi, bayağı tutulacak gibi. Şimdi o Yabani'nin çekildiği yere Sarıyer Çayırbaşı Mahallesi'ne geldim. E, işte burası hemen e, Çayırbaşı'nın girişindeki o meşhur Çayırbaşı Camisi, tarihi Çayırbaşı Camisi. Şu içerideki de işte o yaban, yabanın kaldığı evin, yani Yabani dizisindeki yabanın kaldığı evin olduğu yerlerde yer. E, hemen şurada e, Cezayirli Aslanlı Paşa var. Onun parkı var. Ben de şimdi o yabani, yaban, yabanın ve ailesinin kaldığı, o kız kardeşleri, kardeşleri, sakat olan kardeşlerin kaldığı eve doğru gideceğim bakalım. E, tehlikeli bir şey olacak mı? Veyahut da size de göstereceğim ne olduğunu. Şimdi karşıya geçsem de burada yollardan trafik var. Hemen geçiyorum. İşte Çayırbaşı, burası Sarıyer, Çayırbaşı'nda olan bir yer. Şurada koşarak geçeyim. Demin sordum oradaki bir bayana. O bana dedi evet burada dedi. Burada çekildi. Üç kuruş da burada çekildi. Şurası işte. Şurası cami. Hemen gelmek isteyenler, görmek isteyen söyleyeyim. Hemen Çayırbaşı Camii'nin sahilde. Sahilde şöyle askeri şeyler var, botlar var. Onun hemen karşısında böyle camiden bir de köşk var. Orada şey var, Aslanlı Paşa'nın heykeli var. Oradan bak, bunlar da çekim ekibi olabilir belki. Arabada. Şimdi o mahalleye giriyoruz, inşallah başımıza bir şey gelmez. Evet, o yaban bu mahallede oturuyordu. Evlatlık, evlatlık alınmıştı.
Tahta gibi bir şey var böyle. Çıkartabilir.
Baksanıza. Bu dizilerden bir tane yabani dizisi var. Burada mı çekiliyordu?
Burada çekiliyor abi. Evet, burada çekiliyor abi.
Nerede?
Abi şu an çekim yok.
Şey, şimdi çekim yok mu?
Yok. Hı.
İleride mi çekiliyordu?
Yok. Evet abi, aralarda çekiliyor.
Evet, arka arka mahallede.
He, tamam, ben bir gideyim oralara bakayım. Üç kuruş da burada mı çekildi?
Evet.
He, tamam. Meşhur oldu ha buralar.
Abi üç kuruşun sokağı bu taraf.
Şu sokakta mı üç kuruş çekildi? Tamam, ben şuna bakayım bir. Oralar bayağı hakikaten var ya, tam şey. Gecekondu mahallesinden daha berbat şey. Yani tamam. He?
YouTube'a mı yükleyeceksin abi?
He, YouTube'a koyacağım.
Abi ismini söyler misin?
Birazdan söylerim. Tangolis Ata.
Tangolis.
Ata.
Tangolis.
Hı.
Tangolis Ata.
Şimdi biz de meşhur olduk. YouTube'a çıkacak diye. Şu evlerden, şu ileride arada sokaktaki evlerdeymiş. Şuradan bakalım, bak burada. Şurada herhalde o çöpler buraya koyuyorlar. O arabayla getirdiği çöpü buraya koyuyordu. Orada bir Samet yazıyor. Şöyle biraz uzatalım. Ha, bak işte orası Samet olduğu yer. Neyse biz devam edelim.
He. Bu geçen burada bir dizi çekilmişti. Yabani diye.
He he.
He, bir de üç kuruş çekilmişti. Burada çekilmişti mi?
Buraya buraya buraya.
He. Ben de onu dedim. Abimle geçen dedik ya burada çekildi bir bakalım dedi. Şimdi bir çekeyim ben dedi.
Bu alanda falan çekilir de.
He. Ya. Bir bakayım şu içeride.
Ya
Meşhur oldu da ben de çekeyim orayı.
Çek çek içerilere gir.
Tamam, YouTube'da çekeyim buraları.
Aman bizi çekme de.
Yok yok şu ha.
adamı kattı. Ya senden bir ricam var be.
Ha?
Allah rızası için versen bana elli lira verir misin? Ekmek alacağım.
Birazdan bir döneceğim bakalım.
Tamam.
Ulan, ulan geldik hemen para istedi elli lira. Ekmek alacaktı. Gariban bunlar tabii. Ne alacak, şuradan çekeyim. İşte şuraya kadar o arabayla gelmişti. E, zengin zülfetisi şeyin üvey kardeşi Yaban'ın. Sonra şuralarda. Evet. Bayağı hakikaten buralar var ya tam böyle gecekondudan ziyade şey olmuş ya, Brezilya'nın o favela favela evleri gibi yani. Allah buralarda hakikaten işte şunu biraz küçülteyim ha. Yani böyle işte buralarda bu yabani dizisi bayağı bir tutulacak. Senaryosu da gerçekten çok güçlü. Yani ilk bölümde abimle beraber seyrettik hakikaten. Abim dedi gerçekten çok güzel bir senaryosu var. İşte Yabani üç kuruş tabi daha önce çekilmişti. O üç kuruş da bilmiyorum tutuldum ben pek de seyretmemiştim onu. Şimdi böyle gidiyoruz. Buralarda şöhret oldu artık. Eski böyle eski mahallelere çekme şeyi buralarda oluyor. Bakalım bu sezon tutulursa bir sezon daha sürer şeyden. Bu yabani dizisi ama senaryosu gayet güzel. Şu evde bayağı güzel rengi. Rengi falan bayağı güzel. Şöyle.
Abi bulamadım mı?
Heh. Bayağı içerisi şeydi ya. Çıkmaz sokaklar da hep. Gidemedim.
Yo var ya biraz abi sokak.
Seni de mi çekeyim ha? Seni de çekeyim.
Rahatsız etmeyin adamı.
Geleceğin, geleceğin şöhretleri siz sen, siz olacaksınız ha.
Abi rahatsız etmeyin.
Abi ne zaman gideceksin?
Haftaya yükleyeceğim.
Aa.
Ha.
Abi sen nereye kadar gittin?
Abi abone olduk he.
Şu ilerideki en şey var ya, köşe var ya.
Hayır hayır.
Abone olduk abi biz bunun, bunun telefonuna.
Nerelere gittin?
Ha?
Nerelere gittin abi?
Ya Fransa'ya gittim, Brezilya'ya gittim.
Fransa. Hmm.
Yurt dışına gidiyordum ben genelde.
Evde abi gördük gördük. Kaç para kazanıyorsun?
He.
Niye böyle merak var değil mi sende ya?
He?
Merak var işte.
Merak da
Bir
Abi, abi kaç
oluşuyor.
de Balat'ta vardı.
kaç para kazanıyor?
Kazanıyoruz işte.
Çekmeyin adamı.
Ka- Zevk işi yapıyorum.
Abi beni de çeksene bir kere.
Para kazanmıyorum. Ha.
Hala çekiyoruz ya.
Şimdi şöyle de çekelim.
Çeksin lan işte.
Ne abi ya?
Evet. Geliyorum, çekiyorum, çekiyorum.
Çek abi çek.
Bir dahaki bu ne zaman geliyor çekim ekibi buraya?
Bilmiyorum abi.
Ha.
Ha doğru.
Hadi görüşürüz.
Belki yarın olabilir.
Tamam.
Sağ ol abim ya.
Evet.
Bu kıyafet bu.
Evet. Çekiyorum. Hadi görüşürüz. Evet. Göründüğü gibi o kadar o mahalle şey değil, tehlikeli değil. Daha çok insanlar sevecen. Yeni gelen insanları hemen seviyorlar, kabulleniyorlar. Evet, gördüğünüz gibi ben genelde hep eski daha önce şey yapılan e, iz bırakan dizileri çekiyordum. Ezel'i çektim. E, Aşk-ı Memnun'un evini çektim bu Sarıyer'de. Ondan sonra Kuzey Güney'in olduğu yeri çektim. Bayağı bir tutuldu. Sağ olun. Şimdi de en son bu sefer de yeni dizileri çekiyorum. Ee, bu sezon oynayacaklar arasında bu Yabani bayağı bir iş yapacak. Onun için geldim burada çektim. Zaten ben bu Sarıyer'de kalıyorum. Burası da hemen Sarıyer'in sahilde karşı sahilin karşısındaki Çayırbaşı mahallesi. Geldim bunu çektim. Bence bu sezon bayağı bir iş yapacak. Senaryosu da çok güçlü. Ee, hadi bakalım. Bu şekilde de bunu çektik. Bir dahaki seferde yeni dizilerde, yeni gerçek mekanlarında görüşmek üzere. Daha güzel oldu.